Merhabalar, ben Adil Yeşilyurt. iki bin on üç yılında bazı tereddütlerle gelmiş olduğum Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde karşılaşmış olduğum sıcak ve samimi ortam alışma sürecinde bana fazlasıyla yardımcı oldu. Gerek şehrin sakin yaşantısı, gerek fakültemizin nezih mekanı ve gerekse de akademisyen kadromuzun geniş, donanımlı ve bir o kadar da samimi oluşu beş yıllık eğitim süreci için sayabileceğim artılardan yalnızca birkaçı. Okul sonrası hem iş imkanı hem de akademik kariyer bağlamında birçok avantajı içinde barındırıyor. iki bin on sekiz yılında fakülteden mezun olmamla beraber Diyanet İşleri Başkanlığı'nda İmam Hatip olarak göreve başladım. Aynı yıl içerisinde de Temel İslam Bilimlerinde yüksek lisansa başladım. Sizler de iyi bir eğitim ve gelecek istiyorsanız tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla Hitit Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tercih edebilirsiniz.